Cinuçen Tanrıkorur, yirmi Şubat bin dokuz yüz otuz sekiz doğumludur. Türk bestekar ve ud virtüözü, müzikolog ve şarkı sözü yazarı. İtalyan Lisesi mezunudur. Uzun yıllar T R T'ye verilen müzik eserlerini inceleyen komisyonun başkanlığını yaptı. Müzik hayatı boyunca beş yüz beş beste yapmıştır. Şeddi Sabah, Zavil Aşiran ve Gülbuse makamlarını terkip etmesiyle birlikte bu makamlarda klasik fasılları da mevcuttur. bin dokuz yüz seksen altıda Fransız Devlet Radyosu'nca L P'si yapılan ilk Türk sanatçısı unvanına sahiptir. Münir Nurettin Selçuk'tan sonra Yahya Kemal'in şiirlerini en çok besteleyen ikinci kişidir. Feyzi Halıcı şiirlerinden pek çok bestesi bulunur. bin dokuz yüz yirmi beş İstanbul, Kireçburnu doğumlu bestekar ve devlet sanatçısı Necdet Varol, bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz elli altı yılları arasında Ankara Radyosu'nda kanun sanatçılığı yapmıştır. Daha sonra İzmir Radyo Müdürü olan Varol, bin dokuz yüz elli dokuz ve bin dokuz yüz altmış yılları arasında İstanbul Radyosu'nda kanun sanatçısı ve koro yönetmeni olarak görev yapmıştır. Çok sayıda sözlü ve saz eserleri bulunan Necdet Varol, bestelerinde Cahit Sıtkı Tarancı, Orhan Seyfi Orhon, İlkan San ve Onur Akay gibi ünlü isimlerin şiirlerini kullanmıştır. Refik Şemseddin Fersan, bin sekiz yüz doksan üç, Şehzadebaşı, İstanbul Haziran doğumludur, Türk sanat müziği bestecisi, tambur sanatçısı ve şarkı sözü yazarıdır. Öğrenim hayatına Galatasaray Lisesi'nde başladı ancak okul bin dokuz yüz beş yılında yanınca öğrenimini Robert Kolej'de devam ettirdi. Galatasaray Lisesi bin dokuz yüz sekizde onarılınca tekrar bu okula devam ederek bin dokuz yüz dokuzda mezun oldu. Küçük yaşlardan başlayarak Tamburi Cemil Bey'den tambur dersi almaya başladı. Cumhurbaşkanlığı İnce Saz Şefliği, tambur öğretmenliği gibi birçok alanda çalışan sanatçı İstanbul Radyosu'nun ilk kayıtlarına katıldı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ilk plağını çıkaran sanatçı daha sonra birçok ülkede konserler verdi. Türk sanat müziğinin sadece dinsel motiflerinin olmadığı tüm alanlarında besteler yaptı. Hakkı Derman, İstanbul'da doğdu ve on Aralık bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde İstanbul'da hayata gözlerini yumdu. Müzikle ilgilenmeye on yaşında Beylerbeyli Müezzin Ziya Bey'den keman dersleri alarak başladı. on iki yaşında Beşiktaş Musiki Cemiyeti'ne katıldı ve beş yıl boyunca buradaki müzik çalışmalarına aktif olarak katıldı. Bu süreçte Beşiktaş Gazi Osman Paşa Lisesi'ni bitirdi ve bin dokuz yüz yirmi altı yılında Eczacılık Mektebi'ni tamamladı. Kısa bir sahne deneyiminden sonra bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında İstanbul Radyosu'nun yayınlarına dahil oldu ve bin dokuz yüz otuz altı yılında Ankara Radyosu'na geçiş yaptı. bin dokuz yüz kırk beş yılında İstanbul'a dönerek Belediye Konservatuvarı İcra Heyeti'ne katıldı ve Türk musikisi çalışmalarını yönetmekle görevli çeşitli radyo kurullarında üye olarak yer aldı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında konservatuvardan emekli oldu. Türk musikisinde kemana hareketli bir icra tavrı getiren ve son dönemin değerli kemancılarından biri olan Derman, müzik dünyasında önemli bir iz bıraktı.
Profesör Doktor Alaeddin Yavaşca'nın musiki hayatı daha sekiz yaşındayken Batı musikisi keman dersleriyle başlamıştır. İstanbul'a gittikten sonra Saadettin Kaynak, Münir Nurettin Selçuk, Suphi Ezgi, Hüseyin Sadettin Arel, Zeki Arifat Ergin, Nuri Halil Poyraz, Refik Fersan, Mesut Cemil, Ekrem Karadeniz, Süleyman Erguner, Doktor Selahattin Tanur gibi üstadlardan istifadeler sağlamış, İstanbul Belediye Konservatuvarı, İleri Türk Müziği Konservatuvarı, İstanbul Üniversitesi Korosu gibi kuruluşlarda icra kabiliyetini ve musiki bilgisini geliştirdikten sonra bin dokuz yüz elli yılında açılan imtihanı kazanarak İstanbul Radyosu'nda solist icracı olmuş, Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı profesörlüğüne atanmış ve ses, semai, şarkı, çocuk şarkıları, denetleme ve repertuar kurullarında önemli görevler almış, yönetim kurulunda ve öğretim kadrosunda çalışmıştır. Hasan Ferit Alnar, on bir Mart bin dokuz yüz altı, İstanbul doğumlu Türk bestecidir. Türk beşleri arasında yer alır, çok sesli Türk müziği girişiminin ürünü, öncü beş Türk bestecisinden birisidir. Klasik Türk müziği ögeleriyle Batı müziği tekniklerini bağdaştırma çalışmalarıyla tanınır. Kanun ve Yaylı Sazlar Orkestrası için konçerto, Violonsel Konçertosu en önemli eserlerindendir. bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz elli iki yıllarında Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası şefi, bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz altmış yılları arasında Devlet Tiyatroları bünyesindeki Ankara Operası'nın Genel Müzik Müdürü olarak görev yaptı. bin dokuz yüz altmış bir yılında emekli olduktan sonra bir süre Viyana'da yaşayan ve Orta Avrupa kentlerinde konserler yöneten Alnar, bin dokuz yüz altmış dörtte Ankara'ya dönerek bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki ölümüne kadar Ankara Devlet Konservatuvarı'nda armoni, form bilgisi ve orkestralama dersleri vermiştir. bin dokuz yüz yirmi yılında İstanbul'da doğdu. Fransız Koleji, Haydarpaşa Lisesi ve bin dokuz yüz kırk beş yılında İ Ü Hukuk Fakültesini bitirerek bin dokuz yüz kırk sekizde avukat oldu. Serbest avukatlık görevinin yanında bin dokuz yüz elli üç yılından itibaren İstanbul Teknik Üniversitesi'nin müşavir avukatlığını yaptı. yirmi yedi Mayıs ihtilalinden sonra kurulan Yassıada mahkemelerinde en çok müvekkili olan avukat idi. Müzik çalışmalarına bin dokuz yüz kırkta Fulya Akaydın'dan solfej ve piyano, bin dokuz yüz kırk ikiden itibaren İstanbul Belediye Konservatuvarı'nda H. Sadettin Arel'den Türk Musikisi nazariyat dersleri alarak başladı. Doktor Suphi Ezgi ve Profesör Salih Murat Uzdilek'ten yararlandı. bin dokuz yüz kırk üçte İstanbul Üniversitesi Korosu'nu kurdu. Nevzat Atlı, Alaeddin Yavaşça, Selahattin İçli, Abdi Coşkun gibi pek çok değerli müzisyenin yetiştiği, halen Süheyla altmış dört tarafından yönetilen bu koroyu bin dokuz yüz kırk sekiz yılına kadar yönetti. Hüseyin Saadettin Arel, on sekiz Aralık bin sekiz yüz seksen, Vefa İstanbul'da doğmuştur. Türk hukukçu, besteci ve musiki araştırmacısı. Anadolu kazaskerlerinden Müderris Mehmet Emin Efendi ile Fatma Zekiye Hanım'ın altıncı çocuğudur. Vefa'da Taş Mektep, Şemsül Maarif ve Numune-i Terakki okullarındaki ilk öğretiminden sonra bin sekiz yüz seksen altıda ailesiyle İzmir'e göç etti. Arapça, Farsça, Fransızca, İngilizce ve Almancayı ana dili gibi konuşmaktaydı. Döneminin etkili sanatçı ve bestecilerindendi. iki binden fazla eser bestelemiş fakat gençlikteki yaptıkları eserlerin bir kısmını imha etmiştir. Günümüze kadar ulaşabilen eser sayısı bin kadardır.
Nevzat Atlığ, aslen Edirneli ve süvari albayı olan babasının görevde bulunduğu Denizli'ye bağlı Sarayköy'de on dört Ekim bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde doğdu. İlk müzik bilgilerini aynı zamanda bestekar olan babası Nazmi Atlığ'dan aldı ve keman öğrendi. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirip radyoloji uzmanlığı ihtisası yaptı. İstanbul Üniversitesi Korosu'nda keman çaldı. Ercüment Berker'in askere gitmesi dolayısıyla bu koronun şefliğini yaptı. İstanbul Radyosu Türk Musikisi Şefi, İstanbul Konservatuvarı İcra Heyeti Şefi ve bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz elli sekiz yılları arasında İstanbul Radyosu Müdürlüğü görevlerinde bulundu. İstanbul Radyosu Küçük Korosu'nu yönetirken bin dokuz yüz altmış üçte Mesut Cemil'in vefatı üzerine Klasik Koro'nun şefliğine getirildi. bin dokuz yüz yetmiş altı yılına kadar bu görevi yürüttü. Hacı Arif Bey bin sekiz yüz otuz bir İstanbul doğumludur. Türk güftekar bestekar hanendedir. on dokuzuncu yüzyılın en önemli klasik Türk müziği bestekarlarından biri olup, Kürdili Hicazkar makamını ve müsemmen usulünü terkip etmiştir. Hammamizade İsmail Dede Efendi, dokuz Ocak bin yedi yüz yetmiş sekiz, İstanbul doğumludur. Türk hanende, neyzen ve bestekardır. Babası geçimini hamam işletmeciliğiyle sağladığı için kendisine Hampan Hammamizade denilmiştir. Ancak günümüzde Hamba Dede Efendi diye anılır. Bimen Şen, asıl adıyla Bimen Derazaryan, bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Bursa'da doğmuştur. Türk bestekar ve hanende olan Bimen Derazaryan, Kaspar Derazaryan adlı Ermeni bir papazın dördüncü oğlu olarak dünyaya gelmiştir. Müzik aletleri çalan bir ailede büyüyen Bimen, Bursa Surp Astvadzadzin Ermeni Kilisesi'nde sesiyle dikkat çekmiş ve kilisede ilahiler okumaya başlamıştır. Hacı Arif Bey'in teşvikiyle on dört yaşında İstanbul'a giden Bimen, Hagopos Kıllıyan ve Lemi Atlı'dan dersler almıştır. Medeni Aziz Efendi bin sekiz yüz kırk iki Medine'de doğdu. Bu sebeple Medeni lakabıyla şöhret bulmuştur. Abdullah Cafer adlı bir imamın oğludur. dokuz yaşlarında babasıyla birlikte İstanbul'a geldi. Feriye Sarayı'nda Sultan Abdülmecid'in kızı Fatma Sultan'ın himayesine girdi, döneminin en iyi bestekarlarındandır. Santuri Ethem Bey bin sekiz yüz elli beş doğumludur. Santur müziğinin son dönem, Osmanlı döneminin en önemli isimlerinden biri olarak kabul edilen Türk bestekar döneminin en önemli sanatçılarından biridir. Denizoğlu Kemani Ali bin sekiz yüz altmışta vefat etmiş, döneminin ünlü bestecilerindendir. Kendisi Çingene asıllıdır, piyasa sazendesidir. Çok kıvrak, coşkun, akıcı ve güzel şarkılar bestelemiştir. En güzelleri ise Hisar Buselik makamında olanlardır. On şarkısı günümüze kadar gelmiştir. Leyla Saz, bin sekiz yüz elli yılında İstanbul'da doğmuş olan Türk bestecidir. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında yaşamış olan Leyla Saz, kültürel geçiş sürecini eserlerinde başarılı bir şekilde yansıtmıştır. Ayrıca Osmanlı harem hayatı ve kadınların yaşamlarını anlatan anıları farklı dillere çevrilerek büyük ilgi görmüştür. Ünlü mimar Vedat Tekin ve İstanbul'un işgal yıllarında şehremini olarak görev yapmış Yusuf Razi Bel'in annesi olan Leyla Saz, Yaslı Gittim Şen Geldim dizesiyle başlayan ünlü marşın ve Seni Sevda Çiçeğim, Tacı Serim gibi şarkıların da bestecisidir.
Muhlis Sabahattin Ezgi, bin sekiz yüz seksen dokuz, Adana doğumludur, Türk besteci, opera sanatçısıdır. Türk müziği geleneklerine bağlı kalarak eserler meydana getirmiş, operetleri bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Türkiye'de ilgiyle karşılanıp sevilmiştir. En tanınmış eseri olan Ayşe, operetinin sahnelenmesinden sonra operet kralı olarak anıldı. Yaşamı boyunca birçok operet topluluğunun kurucusu ve yöneticisi oldu. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında kurulan ve Türkiye'nin o dönemlerdeki en popüler topluluğu olan Süreyya Opereti'nin de kurucusudur. İlk müzikal Türk filmlerinin müziklerini bestelemiştir. Haşim Bey, İstanbul'un Fatih semtinde, Sarıgüzel mahallesinde bin sekiz yüz on beş tarihinde doğdu. Asıl adı Hüseyin'dir. Şiirlerinde Haşim mahlasını kullandı. Babası Cıvıl Seyit Mehmet Sadık Ağa'dır. Cıvıl Seyit Mehmet, Ağazade sanıyla tanındı. Sesinin güzelliğiyle dikkati çekerek henüz sekiz yaşındayken Enderun'u Hümayun'a alındı ve Meşkane'de musiki öğrenimine başladı. Musikideki ilk bilgilerini burada Dellalzade İsmail Efendi'den aldıktan sonra bir süre Şakir Ağa'dan da meşketti. Ardından Hammamizade İsmail Dede Efendi'nin derslerine devam ederek kendisini yetiştirdi. Zekai Dede Efendi bin sekiz yüz yirmi dört İstanbul doğumludur. Osmanlı klasik Türk müziği bestecisidir. Sadece Dede Efendi olarak bilinen Hammamizade İsmail Dede Efendi'nin öğrencisidir. Klasik Türk musikisinin Osmanlı dönemindeki son büyük bestekarı kabul edilir. Pek çok öğrenci yetiştiren sanatçının klasik repertuvarı günümüze aktarmadaki rolü nedeniyle müzik tarihinde önemli yeri vardır. Üslup tekniği kendine has bir tavra sahiptir. Besteci Ahmet İrsoy'un babasıdır. Rifat Bey bin sekiz yüz yirmi İstanbul doğumludur. Türk besteci. Hacı Arif Bey'in açtığı çığırdan yürüyen bestecilerden biriydi. Daha çok şarkı formunda yapıtlar vermiştir. Tamburi Keçi Arif Ağa'nın oğlu ve anne tarafından İsmail Dede Efendi'nin torunudur. Genç yaşında babasının vasıtasıyla sarayın Enderun Mektebi'ne girmiştir. Musiki ve diğer ilimleri öğrenerek dönemin en yetenekli sanatkarları arasına girmeyi başarmıştır. Abdi Efendi bin yedi yüz seksen yedi Davutpaşa, İstanbul doğumludur. üçüncü Selim dönemi klasik Türk musikisi bestekarlarındandır. Babası kadıydı. Küçük yaşta babası ölünce bir basmacı dükkanında çalışmaya başladı. Bu yüzden Basmacı adıyla tanındı. Bazı kaynaklarda babasının kadı olduğu bilinmediğinden yanlış olarak Basmacızade denmektedir. Sultan üçüncü Selim bir gün tebdil kıyafet iken tesadüfen Abdi Efendi'nin çok güzel sesiyle okuduğu bir musiki eserini dinledi. Bunun üzerine Enderun'a alınarak yetiştirilmesini emretti. Burada üstün başarı göstererek bin sekiz yüz sekiz yılında yirmi yaşındayken padişah müezzini oldu. otuz yıldan fazla bu görevde kaldı. Daha sonra Mızıkayı Hümayun'a hoca oldu ve bu görevi altmış üç yaşında ölünceye kadar toplam beş yıl sürdü. İstanbul Maçka'da defnedildi. Mezar kitabesi mevcuttur.
Doğum tarihi net olarak bilinmeyen İsmet Ağa, bin sekiz yüz yetmiş yılında İstanbul'da vefat eden Tanburi İsmet Ağa, Enderun'da yetişmiş, Enderun'da tanbur çalmış ve öğretmenlik yapmıştır. Tanburi İsmet Ağa, padişah musahibi, danışmanı olmuş, günümüzde unutulmuş durumda olan İsfahan, Müstear ve Rahat Feza makamlarında ayinler bestelemiştir. İkinci Mahmut ve birinci Abdülmecit ve Abdülaziz dönemlerinde Saray Fasıl Heyeti'nde sazendeydi. Günümüze kırk beş kadar eseri ulaşabilmiştir. Tamburi Ali Efendi, Süzidil makamının ölümsüz bestekarıdır. bin sekiz yüz otuz altı yılında Midilli'de doğmuştur. Hafız Bekir Efendi'nin oğludur. Çocuk yaşta hafız olmuştur ve genç yaşta İstanbul'a gelmiştir. Döneminin en önemli bestekarlarından biridir. Romantik musiki anlayışının derin etkileri altında kalmıştır. Kemani Rıza Efendi'nin doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte takriben bin yedi yüz seksen bin yedi yüz seksen iki yıllarının birinde Beşiktaş'ta doğduğu sanılıyor. Bu sebeple Beşiktaşlı sıfatıyla anılan Rıza Efendi'ye uzun yıllar Üsküdar'da oturduğu için Üsküdarlı Rıza Efendi de denir. Sultan Dettecin Selim'in padişahlığı sırasında Enderun'a alındı. Uzun bir ömür sürerek Padişah Abdülmecit döneminde bin sekiz yüz elli iki yılında öldü ve Beşiktaş'taki Yahya Efendi mezarlığında toprağa verildi. Döneminin en iyi bestecilerinden ve kemanilerinden biridir. Buhurizade Mustafa İtri bin altı yüz otuz civarları İstanbul Osmanlı İmparatorluğu'nda doğmuştur. Türk bestekar, şair ve hattat. Bestelediği dört yüz civarında eser arasından günümüze sadece yirmi kadarı gelebilmiş olsa da, klasik Türk musikisinin en büyük bestekarlarından biri olarak kabul edilmektedir. Doktor Subhi Ezgi, Türk musikisi sistemini keşfeden ve kaleme alan üç büyük bilginden biridir. bin sekiz yüz altmış dokuz, İstanbul Üsküdar'da doğmuştur. Posta ve Telgraf Nezareti, Muhasebe Mümeyyizi, İsmail Zühtü Bey'in oğludur. beş yaşında okula başlamıştır. Babası amatörhanede kanuni ve kemaneydi. Devrin başlıca müzisyenleri haftada bir evlerinde toplanırlardı. Subhi Bey bu atmosferde büyümüş bir kişidir ve yakın zamanda döneminin en büyük üstadlarından biri olmayı başarmıştır. Selanikli Udi Ahmet Efendi bin sekiz yüz altmış sekizde Selanik'te doğdu. Pek fakir bir ailenin çocuğuydu ve bu sebepten dolayı öğrenim göremedi. Biraz şarkı ve biraz nota öğrenip eserlerine başlamıştır. Döneminin en iyi bestecilerinden biri olmuştur. Zekai Dede'nin kıymetli talebesi Ahmet Rasim, büyük gazeteci, büyük yazar ve şarkı bestekarı bin sekiz yüz altmış dörtte İstanbul'da doğdu. Babası Kıbrıslı Menteşoğlu Bahaddin Efendi'dir. altmış beş kadar eser bestelemiştir.
Mesut Cemil Tamburi Cemil'in en büyük eseri olan oğlu, musiki kadar kedileri de severdi. Mesut Ekrem Cemil Aralık bin dokuz yüz ikide doğmuştur. İstikbal'in tambur virtüözü ve büyük koro şefidir. Lemi adlı beş yüz kadar şarkı bestelemişti. Fakat bunlar hemen notaya alınmadığı için çoğunu kendisi bile unutmuştu. bin sekiz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz kırk beş İstanbul'un Üsküdar'ında doğmuş ve güfteleriyle faaliyet göstermiştir. Büyük Üstad Rahmi Bey, Şurayı Devlet'te otuz yıl üyelik yapmıştır. Birçok eserini ortaya çıkarmadan yok etmişti çünkü bu eserleri notaya döktürmediği için kendisi bile çoktan unutmuştu. Zaharya, Rum asıllı bestekarlarımızın en büyüğü olarak kabul edilmektedir. Hayatı hakkında çok az şey biliyoruz. bin yedi yüz kırk yıllarında ölmüş bir sanatçıdır kendisi. Lale Devri'ni bin yedi yüz on sekiz ve bin yedi yüz otuz yıllarında yaşamıştır. Büyük sanatkar Zaharya Çelebi, kürk ticareti de yapardı. Rum asıllı sanatkarın ölümünden önce Müslüman olduğu söylenmektedir. Küçük Mir Cemil veya Tanburi Cemil Bey olarak da anılmaktadır. Tanburi Cemil Bey dokuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş birde İstanbul Molla Gürani'de doğmuştur. Fonograf ve gramofon çıkınca şöhreti imparatorluk hudutlarını aşıp bütün İslam dünyasına yayılan bir dev sanatkar haline gelmiştir. Bestekarlığından fazla virtüözlüğü ile tanınan Cemil, Arapça, Farsça, Fransızca, Almanca, İngilizce ve İtalyanca biliyordu. dört Ağustos bin dokuz yüz on altıda otuz sekiz yaşında vefat etmiştir.